Sevgili öğrenciler, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Afşin Sağlık Yüksekokulu Hemşirelik Bölümü olarak amacımız birey, aile ve toplumun sağlığını korumak, geliştirmek, sürdürmek, etik ve mesleki ilkelerle bütünleşen hemşirelik uygulamaları ile din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin bireylere doğum öncesinden ölüme kadar devam eden süreçte holistik bir bakım sunabilen profesyonel meslek üyeleri yetiştirmektir. Bölümümüz iki bin on yedi iki bin on sekiz güz döneminde eğitime başlamış olup alanında yetkin uzman kadrosuyla sağlık ordusuna neferler yetiştirmektedir. Sizleri de bu neferler arasında görmekten mutluluk duyarız.
Merhaba sevgili arkadaşım. Ben Hemşirelik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Mine. Burası Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Afşin Sağlık Yüksekokulu. Kampüsün içerisine adım attığınız andan itibaren aile ortamı sıcaklığını yakından hissedebildiğiniz bir ortam. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi eğitim ve gelişim adına her türlü imkanın sunulduğu ve öğrencilerin her aşamada desteklendiği, nitelikli, eleştirel düşünebilen, kendi ayakları üzerinde durabilen ve özgüvenli öğrencilerin yetiştirildiği bir üniversitedir.
Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Afşin Sağlık Yüksekokulu Hemşirelik üçüncü sınıf öğrencisiyim. iki bin yedi yılında çıkan kanun ile erkeklerin de hemşire olarak çalışabilmesiyle yardıma muhtaç insanlara yetişmek için bu mesleği tercih ettim.
Merhaba, ben hemşirelik ikinci sınıf öğrencisiyim. Hemşirelik bölümü öğrencileri olarak kulüpler vasıtasıyla sosyal sorumluluk projelerinde yer alıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben hemşirelik bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Afşin Sağlık Yüksekokulu lisans eğitiminin yanı sıra lisansüstü eğitim, Mevlana, Farabi ve Erasmus gibi programlara yönlendirerek kariyerimize ve mesleki gelişimimize katkılarda bulunuyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Afşin Sağlık Yüksekokulu Hemşirelik Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Halit Miraç Altay. Mesleğimizin savunucusu olmak, mesleğimizi daha iyi tanımak ve tanıtmaya yönelik Hemşirelik Bölüm Yönetimi ve ÖHDER yani Öğrenci Hemşireler Derneği temsilciliğimiz vasıtasıyla etkinlikler düzenlemekteyiz. Siz de bu etkinlikler arasında yerinizi almak istemez misiniz?
Merhaba, ben Afşin Sağlık Yüksekokulu Hemşirelik Bölümü ikinci sınıf öğrencisi Ayşe Betül. Okulumuz çağdaş, güler yüzlü, yardımsever, öğrenme ve öğretmeyi seven, alanında yetkin kadrosuyla her zaman yanınızda olan öğrenci merkezli bir eğitim ortamı ile karşılaşacaksınız.
Merhaba arkadaşlar, ben Afşin Sağlık Yüksekokulu Hemşirelik Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Hemşirelik mesleğine yönelik eğitimimizin yanında sosyal aktivite olanakları ile birlikte verimli bir eğitim süreci geçiriyoruz. Sizler de bu zaman diliminde bizimle birlikte eğlenceli vakit geçirmek istemez misiniz?
Ben hemşirelik birinci sınıf öğrencisi Nisa. Afşin Sağlık Yüksekokulu hocalarımız ve bölüm arkadaşlarımız olarak yeni öğrencilerini, geleceğin hemşirelerini bekliyoruz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.